Buyur abi. Buyur abi.
Saffet.
Teşekkür ederiz. Şeyi alalım. Bugün Türkiye için çok önemli bir iftihar vesilesi olacak bir gün. 1961 yılında bir Bakanlar Kurulu kararına konu olan yerli otomobil üretimi 62 yıl sonra yaklaşık gerçekleştirilmiş, hayata geçirilmiş oluyor. 4 Mart 1961'de rahmetli başbakanlardan rahmetli Erbakan hocamızın Bakanlar Kurulu'na bir sunum yaptığı ve yerli otomobilin Türkiye için ifade ettiği anlamı ne olduğunu uzunca anlattığı bir toplantıdan sonra böyle bir karar alınmış. İşte 62 yıl sonra yaklaşık o kararı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştiriyor, hayata geçiriyor. Onun öncülüğünde, onun kararlılığıyla gerçekleşmiş oluyor. Ben çok uzun yıllardır, yarım asırdan fazla bir zaman bu işin hayalini kuran, bu iş için fikir üreten, emek sarf eden, gayret gösteren, bütün mühendisinden işçisine, buna önderlik eden bütün siyasetçilere, fikir adamlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onların hepsine selam olsun. Vefat edenlere de Allah rahmet eylesin. Büyük bir idealini Türkiye bugün gerçekleştiriyor. Önemli bir adım bu Türkiye açısından. Bundan sonra çok daha güçlü adımlar bu alanda atılacaktır diye inanıyoruz inşallah. Çok mutluyuz, iftihar ediyoruz.